Yemeyeceğim mi?
Alo. Çocuğun elimde.
Ne?
Onu tekrar görmek istiyorsan şöyle bir arkana dönüp bak bakayım.
İnanmıyorum.
En son ne zaman gördün onu? 14-15 ay oldu. Komiserim. Bak. Sen kaçak bir askerin peşindesin. Ama aslında bir orduyu arıyorsun. Sen eve girerken doğru anahtarı arayıp bulana kadar bu adam bir M16'yı söker takar.
Öyle atarlı matarlı konuşma lan. Biraz uzatma. Niye siktir edeceğim lan? Hayır, kol hareketi yapma bana.
Hakan'ın bir derdi var. Halledene kadar dönmeyecek. Kendi davasını çözene kadar gözükmeyecek ortalıkta. Ha, bulamaz mısın? Bulursun. Ama nasıl? Yoluna çıkarsın, canını sıkarsın, bulursun. Ama bunları yaptıktan sonra sakın onu sokakta, kuytu köşede aramaya kalkma. Benden sana bir tavsiye. O vakit akşam yatmadan önce yatağın altına bir bak. Sabah arabaya binerken arka koltuğa mutlaka bir bak.
Kusura bakmayın beyler ya, toplantınızı böldüm.
Bak, sana bir hikaye anlatayım.
İbrahim nerede?
Bunu geçen sene bizim Efeler dağda bir mağarada görmüşler. Duvarda aynen şöyle yazıyormuş. Eğer bir asker sizi gördüğü zaman durmadan ateş ediyorsa bilin ki o acemidir. Mermisi bitene kadar bekleyin. Sonra gidip kafasına sıkın. Eğer bir asker sizi gördüğü zaman ateş ediyor, saklandığınız zaman duruyorsa o bir komandodur. Kaçın ve canınızı kurtarın. Eğer bir asker sizi gördüğü zaman ortalıktan kayboluyorsa ve etraf sessizse o bir bordo berelidir. Merak etmeyin, o sizi bulur.
Her türlü bilgiye bizden önce ulaşıyor. Her türlü olaya bizden önce müdahale ediyor. Herkesin hesabını bizden önce kesiyor. Siz mal gibi oturuyorsunuz.
Bu yavşak benimle alay ediyor. Yavşak benimle alay ediyor.